Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yaptığım resmi göstereceğim. Bu resim de değil. Çubukla çiziliyor. Böyle şey gibi bazı kişiler okulda yapmıştır. Böyle rengarenk şeyle boyuyor, pastel boyayla arkasını. Sonra siyahcı yapıyorsun. Böyle şey yapınca şöyle çizgi rengarenk oluyor. İşte onun çitleri farklı halini yapmış. Onu aldık Mr. D'den. Ve onunla bir resim yaptım. Birazdan göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Bu sevenler için. İsterseniz sevmezseniz de 10 üzerinden puanlayın nasıl olmuş diye. Şöyle olmuş arkadaşlar. Bakın. Level C5'i dinliyorlar. Pu Bro yazıyor. Bıyık, kulaklık, gözlük. Göz kırpıyorlar. Ve çok güzel parti çünkü Level C5 ba iyi var, baba harbi çok iyi var dinliyorlar. Ve partideler. Bu parti çok güzel bebeğim. İsterseniz partiye katılabilirsiniz. Pu bro. Bro. Hadi gelin partiye. Videomuz bu kadardı. Resmimi siz söyleyin. 10 üzerinden kaç diyorsunuz? Ben 10 üzerinden 10 diyorum. Siz kaç diyorsunuz onu deyin. Hadi görüşürüz. Bay bay.